Bodrum'da 2 gün sürecek ve geliri sokak hayvanlarına gidecek Dostpati Şenliği gerçekleştirildi. Bodrum Kent Konseyi Hayvanların Yaşam Hakkını Koruma Çalışma Grubu tarafından 9-10 Temmuz Cuma ve Cumartesi 13-21 saatleri arasında hayvan dostlarının bir araya geldiği Dostpati Şenliği yapıldı. Bodrum Belediyesi katkılarıyla ve OASİS ev sahipliğinde düzenlenen organizasyonda hayvanlar yararına kermes, canlı müzik, söyleşiler gerçekleştirildi. Organizasyondan elde edilen tüm gelir sokakta yaşayan sahipsiz hayvanlar yararına kullanılacak. Etkinliğe katılan Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bugün burada tamamen sokak hayvanlarının tedavi muayenesine yönelik bir organizasyon için bulunuyoruz. Yaklaşık 2 yıldır sokak hayvanlarına yönelik duyarlılıkla ilgili olarak Bodrum Belediyesi'nin üzerine düşeni yapmaya çalıştığını hepimiz görüyoruz. Veteriner İşleri Müdürlüğümüzü kurmakla başladığımız bu yolda daha sonra Pet Plus ve iki rehabilitasyon merkezimizin daha yaşanılır, daha modern hale getirmeye çalışıyoruz. Ve bunu da tek başımıza değil de kentin yönetiminde bir paydaş olan Kent Konseyi ile birlikte yapmaya çalışıyoruz. Değişik projelerle şimdiye kadar bir yere vardık sokak hayvanları noktasında. Özellikle gönüllü grupların oluşturulması, tedavilerin, muayenelerin daha modern ortamda yapılması, kısırlaştırma projeleri gibi konularla ilgili olarak Yarımada genelinde veteriner hekimlerimizle de birlikte çalışıyoruz. Umarım bu organizasyonda amacına hizmet edecektir. 2 günlük süreç boyunca değişik faaliyetlerle, organizasyonlarla sokak hayvanlarına katkı sunar bir vaziyeti geleceğine inanıyorum.
Hayvanların Yaşam Hakkını Koruma Çalışma Grubu avukatı Arzu Ayyıldız da şenliğin amacından bahsederek şöyle dedi.
Tamamen hayvanlar yararına harcama yapan derneklerimiz ve oluşumlarımız var Bodrum'da. Fakat maalesef bunlar bağışlarla ayakta duruyorlar. Yeterli bağış da alamadıkları için maddi olarak zorlanıyorlar. Dolayısıyla aslında devamlılığının da olmasını düşündüğümüz 3-4 ayda bir, belki en az senede 3 defa OASİS'te bu anlamda bir görüşme yapmıştık. Kendileri de bize seve seve sonuna kadar yardımcı oldular. Kapılarını açtılar. Çok teşekkür ediyoruz. Derneklerimiz ve oluşumlarımız burada kermeste, yani tamamı, gelirin tamamı hayvanlar yararına kullanılmak üzere satışlarını yapacaklar. Gelir elde edecekler. Ama tabii bu bir şenlik havasında geçsin. Çocukları ve yetişkinleri konuya dikkat çekmek ve buraya davet etmek üzere başka etkinliklerimiz de oldu. Buraya katılımda bulunan bütün akışta, sosyal medya hesaplarımızda akışlarını duyurduğumuz ünlü konularında uzman isimler de tamamen gönüllülük esasına katıldılar ve hiçbir para ücret talep etmediler. Burada dans şovları olacak, balon şovları olacak, mandala olacak, hukuk ve veteriner işleri, veterinerlikle ilgili söyleşilerimiz olacak ve birçok sürprizimiz olacak. Herkese Cuma ve Cumartesi günü OASİS AVM'ye bekliyoruz.